Hayır Köprüsü Uluslararası İnsani Yardım Derneği Diyarbakır'da mevsimlik işçi ailelerin çocuklarına kışlık giyecek yardımında bulundu. Hayır Köprüsü Uluslararası İnsani Yardım Derneği Fırat Üniversitesi Bir Dünya Oyuncak Öğrenci Topluluğu İşbirliği ile Diyarbakır'da soğan tarlalarında çalışan ve çadırda yaşayan mevsimlik tarım işçisi ailelerin çocuklarına yardımda bulundu.
Hı.
Gerçekleştirilen etkinlik kapsamında dar gelirli ailelerin çocuklarına bot, mont ve ayakkabı dağıtıldı. Gönüllüler ayrıca çocuklara pasta ve meyve suyu ikramında bulunarak çeşitli oyunlar oynadı. Etkinlik çocukların moral bulduğu ve keyifli vakit geçirdiği bir gün olarak tamamlandı.
Nedendir? Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir.
Elazığ Hayır Köprüsü Uluslararası İnsani Yardım Derneği Başkanı Besime Yaman, iyilik seferlerini gerçekleştirmelerinde kendilerine destek olan tüm hayırseverlere teşekkür etti.
Elazığ Hayır Köprüsü Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak hayra ortak iyiliğe köprü olmak niyetiyle çıktığımız iyilik seferlerinin bir yenisinin başındayız. Her zaman söylediğimiz gibi rotamız iyilik, yükümüz insanlık. Bu iyilik seferimiz bizi Fırat Üniversitesi Bir Dünya Oyuncak Topluluğu'yla birlikte Diyarbakır Çınar bölgesi köylerinde çalışan tarım ara tarım işçilerinin olduğu bölgeye getirdi. Bu bölgede çalışan hem dar gelirli ailelerimize maddi destekte bulunabilmek hem de buradaki çocuklarımıza birkaç saatlik mutluluk yaşatabilmek için çocuklarımız, çocuklarımız için mont, bot, oyuncak ve pasta dağıtımı için buradayız. Bu projeyi gerçekleştirebilmek için bize destek olan tüm hayırseverlerimize teşekkür ederiz.